Peki bu cehennem ahalisinin durumu. Yiyecekler, yedikleri azap olacak. İçecekler, içtikleri azap olacak. Durdukları yer zaten ateş. Hem de nasıl bir ateş? Alevi hiç eksilmeyen. Gümbür gümbür yanışı hiç eksilmeyen bir ateş. Yani kime büyükleniyorsun? Kime kibirleniyorsun? Kimin emrine asi geliyorsun? Dinlemiyorsun? Ters düşüyorsun? Düşün. Sonra vucuhun bir takım yüzler yevme izin o gün naimetun çok güzel. Güzellik saçıyor, nur saçıyor etrafına. Işık saçıyor. Ayın 14'ündeki ayın hali gibi. Bembeyaz, parlak. Cennet ahalisinin yüzleri. Ayın 14'üyle tabir ediliyor. Çünkü en güzel hal odur. Bembeyaz ve parlıyor, etrafına ışık saçıyor. Burada Allah Subhanahu ve Teala'ya da likanın, vuslatın işareti de vardır diyor. İnsan bakıyorsunuz gerçekten ehlullah, Allah ehli, onların yüzleri ne kadar parlak ve cennet ahalisi de Rabbimize vuslata nail oldukları zaman onun nuruyla onların da yüzleri parlayacak. Diğer ayette de geldiği gibi vucuhun yevme izin nâziratun ila rabbiha nâzira. Rablerine bakan o yüzlerin, o gözlerin yüzlerini böyle güler bir şekilde, parlar bir şekilde göreceksin o gün. Sonra lisa'yiha râdiye. Dünyada yapmış olduğu amellere razı. Güzel ameller yapmış yani. Elhamdülillah onun neticesinde de bu güzelliklere, bu lütuflara ermiş. Lisa'yiha râdiye. Ve yahut da lisa'yiha râdiye. Dünyada yapmış olduğu güzel amellerden dolayı bugün burada razı. İkisi de aynı yere çıkıyor neticede de. Ya bakıyor dünyada yapmış olduğu ibadetlere elhamdülillah diyor. Ya bundan dolayı ya da onda dünyada yapmış olduğu amellerden dolayı bu güzelliğe nail olmuş manası veriliyor. Dünyada ne yapmıştı? Riyazata çekmişti kendini. Allah yolunda gayretle uğraşmıştı. Batıldan halvete çekmişti kendini. Baktı onlara elhamdülillah Allah'ın razı olacağı işlerdir. Onları yapmışız. Bugün burada memnun. O gün orada yani cennette memnun. İşte fi cennetin aliyetin. Yüksek cennettedir onlar. Yüksek. Neden yüksek? 7 kat göğün üzerindedir çünkü diyor cennetin mekanı. Onun için yüksek denmiştir. Cehennem 7 kat yerin altında, cennet 7 kat göğün üstünde. Bu yer ve gök tabiri tabii hani bizim bu bildiğimiz yer mi, farklı mı? Allah biliyor hakikatini. Veyahut da ya yani mekan olarak yukarıdadır veyahut da makam olarak kadri yüce yerdedir onlar.
Her iki makam arasında yerle gök kadar mesafe vardır diye söylenmiştir diyor.